Selam millet, ben Alp Comrade. Five Nights at Freddy's'e tekrardan hoş geldiniz. Ya altıncı geceyle birlikteyiz. Ee, hiç hiç şunu basmak istemiyorum. Şu an ya sanki şu an böyle bu videonun çekimleri bitmiş, yani hiç başlanılmamış gibi videoyu kapatmak istiyorum ve yoluma devam etmek istiyorum ama altıncı gece oynamak zorundayım. Ve daha da kötüsü yirmi yirmi modunda oynamak zorundayım. Sözüm var. <sighs> Başlayalım hadi, tamam mı? Beklemekle bir yere varamayacağım için başladım şu an direkt. Dur, bakma kameraya. Sakin ol. Sakin ol. Bik. Bak vantilatör bile durdu, görüyor musun? <laughs> Freddy oturma odasında. Şey, salonda. Ana odada işte yani. Ah! Nerede Freddy? Tuvalette mi Freddy? Ne haber? Tuvalette olması lazım Freddy'nin. Peki. Sessiz bir video olacak çünkü odaklandım. İlk denememde geçemeyeceğim şu an. Yani bunu tahmin etmek için kain olmaya gerek yok. İlk denememde geçemeyeceğim. Bak kain dedim, aklıma şey geldi, neyse. Bir şey geldi aklıma, güzel bir anı. Tut. Aa! Niye böyle olduk? Niçin böyle olduk? Belki gelmez ha. Belki bir şey olmaz ha. Niçin böyle olduk ya?
Foxy Foxy sıkıntı yok. Okey tamam. <laughs> Ya ölecektim her türlü zaten. Evet. Ama niye öyle olduğunu anlamadım yani bence gayet şeydi. Neydi bir şeydi. Merhaba. Anam dur, ben niye kameraya bakıyorum hemen? Sakin ol ya. Kollarını bağla. Kendine gel. Niye bağlıyorsam kollarımı da. Mutfakta Chica, Freddy oturma odasında. Ha, Bonnie de burada. Foxy de burada. Freddy tuvalette. Bok gibi ilerliyorum. Ben küçükken şurayı havalandırma sanıyordum ha. Rafmış meğersem. Meğersem. Eğersem. Neyi eğersem? Başımı eğersem. Chica the Chicken. Aa! Aa, ne, aa, niye bu kadar hızlı? Niye ışığı yaktıysam gereksiz bir hamleydi yani. Chica terk etmiş. Öyle olsun. Alınmadım. Aslında çok alındım. Ben üç boyutlu FNAF oyunlarını çok özlemişim, onu fark ettim. Yani bu iki boyutlu ama şu an bir Help Wanted, bir Security Breach falan oynayasım var. Korkmam sizden, halüsinasyonlar. Merhaba. Senden korkarım işte, sen nereye gittin? Nereye gittin?
Ana kapıyı kapattım yanlışlıkla. Nereye gitti o ya? Nereye gitti o ya? Ha. O. Ne? Niye? Bu arada e, videolarda arada bir bahsettiğim Real Time F N A F demo olarak çıkmış. Onu bir ara oynayacağım. Belki oynamışımdır bu videoyu çek, yani bu videoyu yayınlayana kadar belki oynamışımdır bile. Belli olmaz bana. Valla şu an iyi gitmediğimizi söyleyebilirim. Sence nasıl gidiyoruz Chica? Chica iyi gitmiş. <laughs> Freddy şeyde. Koridorda. Koridor ayısı. Freddy kapımda. Bonnie de kapımda. Saat bir. Yani inanılmaz. Bonnie gitmiş ama Freddy hala kapımda. Şarjım da altmış beş. Güzel. Güzel sıçtık yani, inanılmaz. Kurtuluş yani kurtulmamın imkanı yok. Uzayda yok o ihtimalle de. Gitti mi? Gitti herhalde. <laughs> Geri geldi. Mi? Sanıyorum ki. Ah! Saygılarımı arz ederim.
Bak Freddy bozuntusu kapımda. Hiç açmayayım orayı. Ee, Foxy. Foxy. Konumuz Foxy. Ne güzel durdu lan kamera, hiç hareket etmiyor. Gittiğini varsayıyorum. Başka şansım yok yani. Gittiğini varsaymak dışında. Çünkü öbür türlü <laughs> ölümüm garanti olur. Ama şu anda da ölümüm garantisi, ne yapacağım? İşte o zaman büyük sıçacağım. Hmm. Hop. Ayıp ettin. Ayıp ettin. Şey mi bu? <laughs> Bet markası mı bu? Ayı bet. Olabilir. Belki vardır şu an. Yanlışlıkla bet reklamı yapmış ol. <coughs> Ah, boğazım çok kuru. Anam kapıyı kapattım yanlışlıkla. O gülüş buraya değil mi? Ben yanlış anlamıyorum. Saat üç şarj otuz. Yani bu gece bir geçemesek bile bir sonraki geceye umudum yüksek başlayacağım. Tam Ekrem İmamoğlu gibi konuşuyorum. Sonra Araplara destek vereceğim. Nope. Güzel. Kötü. Ya kötü, gayet kötü. Ee, Bonnicik. Heh. Hayır hayır. Vallahi sıçıyordum az kalsın. Buraya kadar geldik. Muhtemelen hüsranla çıkacağız. Ama yine de savaşmadık demeyeceğiz. Deme lan Foxy.
<laughs> Öldüm. Ee, saatin altı olması gibi bir ihtimal yok. Öldüm yani. <laughs> Merhaba. Kimden şimdi? Chica'dan jumpscare yedim. Bonnie'den jumpscare yedim. Freddy'den jumpscare yedim. Sıra Foxy'de. Foxy'ye de öleceğim. Sonra geçeceğim geceyi. Tabii. Korkacağım değil mi? Ben Freddy'nin jumpscare'ine hep korkuyorum. Çok ani geliyor piç. Hey! Ama bu sefer geçerim gibi geliyor içime. Gene it's me'ler, it's me'ler. Ne? Abi Foxy geliyordu ama sen, sen bilirsin. Ne yaptın Foxy'ye yolda? Öleceğim ki. İmkanı yok yaşamamın. Öleceğim. Abi yapma. Ha! Son bir kez daha deniyorum. En son böyle dediğimde başarılı olmuştum. Tabii son... Neyse, o başarılı olmuştum ama elinde sonunda yani. O yüzden son bir kez daha deniyorum. Merhaba. Merhaba. Ben de ona eşlik edeyim ki bana öldürmesin yani. <laughs> Artık kafayı yedim. Nereye gitti burun? Oh, ben de dedim nerede bu? Ha! <laughs> Ya bu oyun kalbime indirecek. Bakınız, bu el bir taktik keşfettim. O taktikle son bir kez daha deniyorum. Kesinlikle son bir <laughs> kez daha deniyorum. İşe yaramazsa tekrar son bir kez daha deneyeceğim. Ve tekrar son bir kez daha deneyeceğim. Ve tekrar son bir kez daha deneyeceğim. Ama on iki am. Çok fazla ya.
Foxy yerine Freddy'yi izleyeceğim. Bakın. Bu, bu taktiği unutmayın. Yazın bir köşeye.
Türkler diyorum.
Hocam önemli.
Bir iki de. Üç değil. Bunu hiç unutma.
Eyvallah. Notumu aldım.
<laughs> Hem Foxy hem Freddy. Bu daha mantıklı olabilir tabii ki. Niye ışığa basmadın peki? Yani onu sorabilir miyim sana yoksa sen cevaplamak ister misin? Masumla konuşuyorum, <laughs> evet. Yo, ne haber? Nasılsın? Bak Foxy, no problem at all. Ama Freddy, asıl sıkıntı Freddy. Freddy gerçekten benim için en büyük sıkıntıyı arz ediyor. Söylediğim gibi bir kez daha bu taktikle deneyeceğim. Bu taktik işe yaramazsa bir kez daha deneyeceğim ve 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 böyle devam edeceğim. Yani inanılmaz. Gerçekten kendi cehennemimde hapsolmuş gibiyim ya. Beni kurtarabilecek tek kişi var. Onun adı da B ile başlıyor ama isim vermeyeceğim. Niye? Hiçbir sebebi yok. Vermeyeyim. F NAF videolarıyla aşkını ilan eden genç değil mi? Konu bu arada çok bağımsız. Yani şu an gerçekten o kadar dağınık ki kafam. <laughs> Bağımsız bağımsız konulara gidiyorum. Ben gene terlemeye başladım ha. Ben soyunsam ayıp mı şu an? İzninizle ceketimi çıkarabilir miyim? Freddy Bey.
Ben şöyle yavaştan ceket çıkarma hamleleriyle bir yandan da oyunuma odaklanırken hiç hiç yapamıyorum şu an ikisini aynı anda. Ya çünkü daha rahat çıkarmam için mouse'dan elimi ayırmam lazım. O da e, oyuna odaklanmamı engelleyecek. Ama şu an bir şeyler yapıyorum. Evet. Sadece fermuarı açabildim. Merak ediyorsanız. Bakın bu arada Freddy hareket etmedi hala. Bu iyi bir şey. Ah bıyıklarım. Pala bıyığım ben. Yok lan, ergen bıyığı işte. Çıkmıyor bile. Simitçi bıyığı derler ya. Deniyoruz bir şeyler be. İşe yarar yaramaz orası ayrı. Ama deniyoruz bir şeyler yani en azından. En azından biri bana sorduğunda denedim diyebileceğim yani. Falan ne, ne saçmalıyorsam şu an. Bir şey değil mi? İyi gidiyorum ha. Şşş. No joke. Niye İngilizce şeyler katıyorsam cümlelerime, şaka yok. <laughs> İyi gidiyorum. Beklenenden iyi en azından. Beklenenden iyi. Bu da bir şeydir. Yani beklenenden kötü de olabilirdi. Öyle düşünmek lazım. Hayır. Güzel. Gideceğim mi? Ağzını da açmışsın. Saat bir dört olsa be. Saat bir dört olsa be. He be. Hadi be hacı.
Tamam olmaz. Ha oldu. Oo bir dakika. Gerçekten başarabilirim. Gerçekten başarabilirim. Harika. Şu ceketi bir de çıkarabilsem üstümden var ya şu an. Ya terden eridim. Masa başında iki kilo verdim. Oo! Saat beş olabilir mi artık acaba? Olabilir mi? Saat beş olabilir mi acaba? Çok mutlu eder beni, inanılır gibi değil. Bana bakma öyle. Freddy Faz ayı. Aa saat beş. Yoksa. Yoksa. Aa! Ama şarjım iki be. Bir de ne öyle triplere giriyorsun lan, yoksa yoksa sanki anime karakteri, orospu çocuğuna bak. Sakin ol yani. Niye bu kadar yükseldin ki bir anda? Hadi. Freddy uzaktasın. Sen gelene kadar beş dakika geçse. Şarkını çalana kadar iki dakika geçse. Saatte beş elli beş kırk dokuzsa çok güzel şeyler olur. Oha. Saat beş elli bir olsun. Sonra dokuz dakika geçsin. Ananı sikeyim. Oha çok hızlı, çok hızlı oldu bu. Bu çok hızlı oldu. Bu çok hızlı oldu. Yapma, yapma. Çok güzel ilerledim. Çok güzel ilerledim. Çok güzel ilerledim. Çok güzel ilerledim. Ne olur. Ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur. Aa! Çok güzel ilerlemiştim. Yalansa yalan deyin. Çok güzel ilerlememiş miydim? Belki de birkaç saniye daha beklesem. Üf, şansıma tüküreyim ya. Ya ebesinin...
Korkuyorum ya. Amına koyayım, oyuna başladığımda gün aydınlıklı kararmış lan ama. Şu an gerçek hayatta dışarıdan bahsediyorum. Öldürme beni, öldürme beni, öldürme beni. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Şu siktim ceketini de çıkarıyorum artık. İşte bu ya. Gene kulaklık koptu amına koyayım ya. Woohoo! yüz yirmi buçuk. Ben spor salonunda bu kadar terlemiyorum. <laughs> Hala kayıt alıyorum değil mi? İyi, hala kayıt alıyormuşum. <laughs> Neyse o zaman ne diyelim. Yine robotların olduğu, yine altıncı gecelerin olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.